Merhaba sevgili Başaklar. Güneş burcu Başak, Ay burcu Başak, Yükselen burcu Başak ve Kuzey Ay düğümü Başak olan arkadaşlar. 2022 yılı size şans getirecek, mutluluk getirecek. Bu yıl evleneceksiniz. Çünkü bu yılın evlenecek olan burçları Başaklar arkadaşlar. Bu benim öngörüm. Çünkü neden? Jüpiter, bolluk, bereket, şans gezegeni Jüpiter sizin yılbaşı ile beraber 7. evinizde seyahate başlayacak arkadaşlar. Bu büyük bir şanstır. Yani evlilik evinize geçecek. Ve Jüpiter bile sevdiği yere geçecek arkadaşlar. Ne zamana kadar? 11 Mayıs'a kadar burada kalacak. 11 Mayıs'tan sonra Koç burcuna geçecek. O da sizin 8. eviniz. Oradan da size bir şans, miras konularında şans verecek. Çünkü neden Jüpiter'le açtım size? Çünkü 7. eviniz sizin için önemli. Bu bir. Venüs de sizin 5. eviniz olan Oğlak'ta zaten Venüs toprak gruplarına şans dağıtacak arkadaşlar. Hem boğaya, kendi yönetmiş olduğu boğaya da şans verecek. Neden? Kuzey Ay düğümü de boğaya geçtiği için iyi etkileşimde olacak Kuzey Ay düğümüyle. Kuzey Ay düğümü şans demektir. Boğa burcu da sizin 9. eviniz oluyor. Yani 9. ev konularında size büyük şanslar gelecek arkadaşlar. 9. ev konularını biliyorsunuz ama ben tekrar edebilirim. Yani yüksek eğitim, eğitim aldığınız bir yere yerleşemediyseniz, bir kariyer edinemediyseniz bu konularda size şans verecek Kuzey Ay düğümü. Yarım kalan eğitiminiz varsa onu tamamlayacaksınız. Görmek isteyip gitmek istediğiniz ülkelere gitme şansını elde edeceksiniz. Çünkü Uranüs de burada size sürprizler hazırlayabilir arkadaşlar. Venüs'e gelelim. Venüs biliyorsunuz 19 Aralık 2021'de ve 30 Ocak 2022'ye kadar Oğlak Burcu'nda retro halinde ama. Bu arada hani eski konular önünüze gelebilir, eski sevgililer gelebilir, eski arkadaşlıklar gelebilir. Bütün eskiyen konular önünüze gelebilir. Yeniden gözden geçirmeniz için, yani yeniden bir şans vermeniz için. Tabii ki mantığınıza uyuyorsa, çünkü Başak Burçları çok mantıklı düşünür zaten. Evet, yönetici gezegeni ve Merkür'dür ama toprak elementidir. Sağlam düşünür, iyice araştırır. Böyle bir yapısı vardır. Düşüncesi nettir Başak Burçları'nın.
Titizdir, dikkatlidir. Daha da dikkatli olacağına eminim. Ama 30 Ocak'tan sonra 5 Mart'a kadar zaten Venüs Oğlak Burcu'nda kalacak. Yani size sevgi alanında, keyif aldığınız alanlardan size şans verecek. Çünkü Venüs'ün 5. evde olması çocuğu olan, yani çocuk yapmak isteyen başaklara çocuk müjdesi verilebilir. Sevgi, aşk arayana sevgi, aşk getirebilir. Gökyüzünde böyle bir enerjiler var. Bir de Venüs'ün Boğa'daki kuzey ay düğümüyle yaptığı iyicil enerjiler, yani etkileşimler size fayda getirebilir, şans getirebilir, kazanç getirebilir arkadaşlar. Bir de keyif aldığımız yerdir 5. ev ve Venüs'ün de buraya gelmesi yeni yeni seveceğiniz şeyler keşfedebilirsiniz. Örneğin merak ettiğiniz bir alışveriş merkezi bile olsa, yani bir keyif alıp orada bir kahve içmek bile size mutluluk verecektir. Yani bunlar küçük mutluluklardır ama size keyif verebilir. Keyif aldığınız her şeyi keşfedebilirsiniz bu arada. Dediğim gibi hani çocuk müjdesi verebilir Venüs, yani evli olan başaklara, evlenmek isteyenlere de sevgi ve aşk getirebilir. Çünkü sevgi ve aşk gezegeni Venüs bu konuda size torpil geçecek ve bu sene evleneceksiniz diyorum. Çifte kalp koydum arkadaşlar. Venüs'ün ve Jüpiter'in bu güzel açılarını değerlendirin diyorum. Çünkü ayrıca dolunayları ve yeni ayları çektiğimde de dinleyin Başaklar. Lütfen o zamanlarda daha net tarihler vereceğim. Bu iyicil açıları değerlendirin, fırsatları değerlendirin. Ne zaman? Zaten Jüpiter yılbaşında geçti. Mayıs'a kadar size aşk var, sevgi var, evlilik var. Evliliğe adım atmak için fırsatlar var. Şimdi gelelim Satürn'e. Satürn sizin 6. evinizde. Yani Kova burcunda seyrediyor arkadaşlar. Kova burcu alt bacaklarımızı temsil ediyor. Buradan hastalıklar verebilir, sıkıntılar yaratabilir. Satürn'ün verdiği yani sadece iş konuları değil 6. ev.
Sağlık evidir. Yani şifalanma yeridir. Buralarda Satürn size kısıtlamalar getirebilir. İşinizi ters çevirebilir. Aldığınız bir ilaç varsa ters etki yapabilir. Bunun gibi gibi şeyler yaşatabilir. Bunlara dikkat diyorum. Aldığınız ilaçlara hani şifalanayım derken zarar görmeyin diyorum. İyice araştırın, okuyun. Ondan sonra kullanın diyorum. Evet, zaten Satürn de devam edecek yani 2023'ün yarısına kadar devam edecek o. Sonra Balık burcuna geçecek ama. Yani sizin 7. evinize. Bu retro anında da o tarihleri vereceğim. Balık burcuna bir geçiş yapacak. O tarihlerde de yani 7. evinizde bir sarsıntı yaşatabilir. Yani sağlam evlilik mi yaptı, sağlam ortaklık mı yaptı, yoksa sağlam olmayan bir yapıda mı diye sizi kontrol edecektir. Yani Satürn'ün hem cezası var hem de ödülü var. Böyle bir korkmayın ama Satürn'ün de uyarılarını dikkate alın diyorum. O enerjili olduğu günleri söyleyeceğim. Bu arada Mars İkizler Burcu'nda seyredecek arkadaşlar 2022 yılında. Hem güzellikler var hem sınavlar var. İkizler Burcu sizin 10. eviniz. Ayrıca sizin yönetici gezegeniniz de Venüs'te, Venüs'ün yönetimindedir İkizler. İkizler hava grubu, siz toprak grubu olduğunuz için bazı şeyleriniz ayrı düşer. Yani iki kız kardeşin birisinin daha sağlam düşünmesi, birisinin havai olması gibi. Mars burada seyredecek. Ne zaman? 20 Ağustos 30 Ekim arası düz pozisyonda ama sizin 10. evinizde. Yani 10. ev Mars harekete geçirecek. Yani sizin bir çekinceniz varsa, bir korkunuz varsa burada Mars sizi harekete geçirecek, mücadeleye sürükleyecek. Yani kariyer alanında savaşmanız için zafer sizin olabilir arkadaşlar. Savaşmanız için fırsatlar verecek. Örneğin öğretmen adayı iseniz, mezun oldunuz ama yerleşemiyorsanız 20 Ağustos 30 Ekim arası size bu fırsatlar gelebilir arkadaşlar. Örneğin hemşiresiniz ama yerleşemediniz ya da kadroya alınmadınız. Bu dönemde size Mars Mars'ın da ödülleri var tabii ki. Cezaları da var, ödülleri de var. Yani Mars'ın şöyle bir cezası var. Savaşı kim başlatırsa o kaybeder. Savaşı başlatan olmayın arkadaşlar. Sakin olun, sükunetli olun. Zaten Başaklar dikkatlidir, temkinlidir. Ama ben bir daha uyarı yapıyorum. 31 Ekim 2023 Ocak ayına kadar retro. Yani 31 Ekim'den sonra kimseyle kavga etmeyin. Hiç kimsenin gazına gelmeyin. Dolduruşuna gelmeyin arkadaşlar. Ağzınızdan çıkan her söze dikkat. Çünkü sizin kariyerinizi belirleyen ağzınızdan çıkan kelimeler, seçtiğiniz kelimeler sizi statü sahibi yapar. Yani o kadar ki sizin konuştuğunuz her kelime, zaten Başak Burcu'nun içinde basın yayında çalışan arkadaşlar da vardır. Sağlık sektöründe çalışanlar da vardır. Özellikle basın yayın sektöründe çalışan, iletişim alanında çalışan arkadaşların söylediği her söz toktur. Çünkü toprak grubu olduğu için sağlam konuşur, tok konuşur, içi boş değil, içi dolu konuşur. O yüzden dikkat diyorum. Ne zaman? 31 Ekim'le Ocak 2023. Bu aralarda konuştuğunuz her söze dikkat edin. Çünkü başınıza bela getirebilir demeyeyim de sıkıntı yaratabilir. Yani söylediğiniz her söz sıkıntı yaratabilir. Kariyeriniz alt üst olabilir. Ama kariyerinizde yücelmek için araştırmanız gerekiyorsa her şeyi, yani her şeyi etüt edin, araştırın ve yükselin, yücelin arkadaşlar. Mars'ın her zaman burada retro yapmıyor. 2,5 yılda bir burçta retro yapıyor arkadaşlar. Daha önce de biliyorsunuz Koç burcu kendinde Mars retro yapmıştı. Sizin 8. evinizde. Yani o dönemleri hatırlayın. Merkür sizin yöneticiniz hava gruplarında retro yapacak. Başta 13 Ocak'ta. 13 Ocak 5 Şubat arası hava grubunda, yani sizin 6. eviniz Kova, sağlık evinizde. Yani havadan gelen rahatsızlıklar, tabii kış dönemi soğuk algınlıkları, soğuktan dolayı bacakta şişmeler olabilir, romatizmal hastalıklar gelebilir. Bunlara dikkat diyorum. Bir de 10 Mayıs'la 4 Haziran arası İkizler Burcu'nda sizin tam kariyer evinizde arkadaşlar. Yani onun için diyorum sizin ağzınızdan çıkan her söz çok değerli.
Hem değerli hem de sizin sıkıntı yaratacak sözler seçmeyin. Çok mantıklı düşünün, çok akıllı adım atın. Bir de arkadaşlar 12. evinizi araştırın lütfen. 12. ev size ipucu verir. Yaşam yolculuğunuzda size ipucu verir. İkinci evinizi araştırın. İkinci eviniz sizin terazi burcu, hava grubu. Ama terazi burcu ayrıca iş dünyası demektir. Yani siz iş dünyasıyla içli dışlı olacak kişilersiniz. Bu sağlık da olsa, öğretmenlik de olsa, hemşirelik de olsa, yani basın yayın, gazetecilik de olsa iş dünyasıyla yapacağınız her diyalog sizin için kazançtır, başarıdır, zaferdir yani. Ama her ağzınızdan çıkan söz sizin ayağınıza köstek de olabilir. Bu 2022 yılının fırsatlarını iyi değerlendirin. Size vereceği mutluluğu iyi değerlendirin. Sağlık ve mutluluk versin, şifa versin, aşk versin, para versin, güzellikler getirsin 2022 yılı. Sevgiyle kalın, hoşça kalın sevgili Başaklar.